Hayvanlar sönmez melezliği var hayvanlarda biraz. Sadece biraz etten düşük hayvanlar ama o da toparlar arkadaşlar. Hayırlısı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu hafta Havran Küçükbaş Pazarı'ndayız. Elimizden geldiğince yine sizler için piyasa araştırması yaptık. Güzel bir video yaptık arkadaşlar. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza da abone değilseniz hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek veren herkese de çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Takipte kalın diyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet.
Nasılsınız abi?
İyi, sen nasılsın?
İyi be Hasan abi. Valla malları vermişsin galiba ama biz işi kaçırdık mı?
Bugün
Bir hayırlaşın bakalım bize.
Akbaş danamızı Hasan Kandel kardeşimize hayırlı olsun.
Ata
Atala kardeşlerden Kandel kardeşlere, evet.
5 tanemiz mi? Hayırlı olsun abi.
5 tane danamız hayırlı olsun.
eyvallah, sağ olasın İzzet.
Hayırlı olsun abi.
Tüyü kadar para kazansın.
Amin inşallah.
İnşallah abi sen de paranın hayrını gör inşallah.
Vallahi hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. Hadi sağ olasın.
Hep sen mi Hasan abiden alacaksın?
Vallahi hep biz alıyorduk, bu sefer Hasan'a biz verdik, evet.
Abi iki Hasan iyi anlaşıyorsunuz bu aralar siz.
Anlaşıyoruz, ne yapalım, anlaşılmayacak bir şey yok be, aynen.
Allah bozmasın mutluluğunuzu.
Aynen.
<laughs> Kaça verdik abi?
Ya Hasan bunlara 35'er bin lira para istiyor. Bir pazarlık payı vardır ki Hasan'la yapar. Hani isteyen arkadaşlar.
Anladım abi. Hasan abimiz 35'er bin liraya verecek. Biz Hasan abinin numarasını paylaşalım.
Paylaş Hasan arkadaşımızı.
Sen de alıyorsun, satıyorsun abi.
Aynen, aynen İzzet. Alıp satıyoruz biz de.
Buzağlar çok güzel İzzet.
Talebe göre ihtiyaçları karşılıyoruz yani.
Hayvan, evet, hayvanlar çok güzel. Kalite yani. Tam besilik hayvan yani. 10 numara.
Maşallah 10 numara abi.
Akbaş.
Aynen.
Renkli var. Kalite mallar yani.
Güzel.
Güzel. Belçika kırması.
İzleyenlerden ulaşmak isteyenler olursa sana ulaşsınlar.
Evet. Numaramızı verelim.
Her türlü yardımcı olursun.
Aynen.
Tamam Hasan abicim.
Sıkıntı olmaz.
Hayırlı işleriniz olsun abi.
Tüyü kadar para kazansın.
Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Amin abi. Şöyle ben bir hayvanları göstereyim abi.
Bir daha çek.
Çek kardeşim. Güzel hayvanlar maşallah.
Arkadaşlar hayvanlar kalite.
Hasan abi barbun diyor. Barbunya plaki. Güzel hayvanlar arkadaşlar. Yani keyfi yerinde. Hastalık yok. 1, 2. Şu iki baş akbaş. Bunlar büyük ihtimalle melez. Tam bir alaca değil. Ete yatkın hayvanlar. Biraz tabi bakımları düzelmesi lazım şu iki tanenin. Güzel hayvanlar. 35'er bin lira. Dana çünkü bunlar arkadaşlar paraları yapıyor. Hayırlısı olsun. İnşallah Hasan abi de satar, bir topak ekmek yer bakalım. Davut kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Pazarın en kaliteli inekleri sendeymiş.
Aynen abi, bu hafta bizde.
Haberi geldi bize.
Evet abi.
Kardeşim bunları nereden buldun böyle? Maşallah süt tankına benziyor bunlar.
Bunları çiftlikten seçtik geldik.
Seçmece aldım diyorsun.
Seçmece aldık abi.
Sende mi doğurdu bunlar?
Ben de doğru abi hepsi.
Ay maşallah. Yalnız şöyle bir ineklere çevireceğim kamerayı.
Çevir abi.
Arkadaşlar inekler kalite. Davut kardeşim zaten kalite alır. Kalite satar.
Kalite satarız abi. Aynen.
3 kuruş fazla olsun kalite olsun.
Kalite olsun.
Bunlar taze buzağlı. Doğru mudur?
Taze buzağlar doğrudur.
Kaça doğurum kardeşim bu hayvanlar?
Abi 2'ye 3'e.
Genç hayvanlar.
Genç hayvanlarımız.
Kaç yıl bu adam bu hayvanları kullanabilir?
10 sene kullanır abi rahat.
10 sene arkasına bakmaz mı?
Aynen abi.
Ay maşallah. Kardeşim bir de sütlerini sorsak şöyle hem gösterelim.
Abi ben 30'ar kiloya mayar veririm hayvanları.
Gel yanıma.
Üstü var.
30'ar kiloya mayar veririm.
Mayar üstü var yani.
Üstü var diyorsun. Sen sağıyorsun zaten hayvanları.
Ben her gün, her sabah akşam sağarım.
Ondan buna güvenerekten zaten mayar veriyoruz.
Aynen abi. Yapmadım mal benim.
Aynen öyle. Mal bizim. Şöyle bir zaten abi maşallah memelere baksana abi. Böyle inek uzun zamandır Havran pazarında biz böyle inek görmedik.
Aynen abi. Akşam sağıldı bir de mallar yani.
Sağdın da getirdin.
Aynen.
Buzağları nasıl?
Buzağlar da abi renkli buzağlar.
Dişi mi buzağlar, erkek mi?
İkisi erkek bir dişi.
Şöyle bir buzağları da gösterelim kardeşim. Buzağları şunlar mı?
Evet abi.
İkisi erkek bir dişi. Buzağlar da güzel buzağlar da. Bir tanesi simentel herhalde. Simentel atmışlar büyük ihtimalle buna.
Evet abi.
Hepsi ak kafa mı? Ay maşallah. Kardeşim peki var mı devam bunların?
Var abi, iki tane daha ineğimiz var böyle.
İki tane daha var. Bunlar toplamda 5 tane.
Onlar da 5 ineğimiz.
Fiyat ne istiyoruz bunlara?
125'er bin dedik abi.
Üst üste 125'er bin. Pazarlığımız var mı?
Vardır abi. Ufak bir pazarlığımız var.
Pazarlığımız da var. Yani böyle inek zaten kardeşim herkes arıyor ama bulamıyor.
Aynen abi.
Bulmuşken varsa almak isteyen kaçırmasın.
Nadir.
Doğru mu?
Bence de abi. Aynen.
İyi bakalım. Ben şu hayvanları bir detaylı göstereyim kardeşim. Numaran zaten bizde var, paylaşalım.
Tamamdır abi. Nasip.
Bakalım. Nasip.
Aynen.
Kime niyet kime kısmet. Tamam, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Evet arkadaşlar ineklerimiz bunlar. Şöyle göstereyim. İnekler zaten tank gibi. 10 numara hayvanlar. Şöyle bir memeleri de gösterelim.
Ay maşallah. Vallahi nazar değmesin arkadaşlar. Bu hayvanlar, ben nazara inanan bir insanım. Onun için sürekli ağzımızda maşallah maşallah demeyi de aksatmıyoruz. Bilmiyorum. Sizler de bir maşallah demeyi unutmayın. İnekler 30 kiloya muayyer. Biz biliyoruz ama tabii gittiği yerde inek şimdi ilk gittiği zaman bir strese girer, bir şey olur. 3-5 kilo aşağı çekerken de sütünü 30 kilo muayyer veriyor inekleri. Davut gerçekten düzgün esnaflarımızdan, sözüne güvendiğimiz esnaflarımızdan, paranın bozmadığı esnaflarımızdan. Hay maşallah. 10 numara inekler. Şöyle bir de şuradan gösterelim. Herhangi bir keder kusur yok, hayvanlar genç. Arkadaşlar. Irk hayvanlar belli zaten. Bakalım inşallah satılır diyelim. Şöyle fiyat sormaya devam edelim. Dediğimiz gibi numarayı paylaşacağız. İnek ihtiyacı olan varsa kardeşimize ulaşsın. Şu an piyasa bu şekilde arkadaşlar. 30 ve üzeri inekler 115, 120, 125, 130 değişiyor. Buzağıya göre, ineğine göre, doğurumuna göre, gençliğine göre değişiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Hayvanlar kalite. Varsa ihtiyacı olan kaçırmasın. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Bizdeyiz abi. Abi bu pazarda Jersey inek lafı dolaşıyor. İnek seninmiş abi, doğru mu?
Evet doğru.
Nereden geldi abi bu inek? Jersey bizim buralarda çok bulunmaz.
Balıkesir, Balıkesir Burhaniye.
Burhaniye'den geldi.
He.
Şöyle bir ineğimizi göstersek, bir fiyat sorsak.
Göster be abi.
Kaç para bu Jersey abi?
60 bin lira abi bu.
60 bin lira.
Evet.
Nasıl doğrumu falan yaşı?
Çok güzel, 10 numara. 3 doğru inek.
3 doğrum ineğimiz.
Süt ırkı düzgün.
Abi bu Jersey'in özelliği sütünün yağlı olması.
Sütünün yağlı olması. Öbür ineklere diye eşdeğer. Biraz daha sütü yağlı.
Şu an peki hayvanın nasıl durumu?
Ha.
Kısır mı şu an hayvan?
Çok çok güzel. Sağmal ve gebe.
Gebe mi şu an? Kaç aylık gebe abi bu inek?
Yeni daha yeni tohumlandı.
Yeni tohumlandı. Ne attık?
Bu da danası da cerse.
Tohum mu attık buna? Jersey buzağı mı attık buna?
Evet.
Jersey ile tohumlattık.
Evet, cerse tohum yaptık.
Şu an süt var mı abi bunda?
Süt var.
Kaç kilo sütümüz var?
5 kilo 8 kilo arası.
5-8 kilo arası.
Evet.
Bu ilk taze buzağılıken kaç kilo süt yapar abi bu hayvan?
20 kiloya kadar lafını yapmaz.
İyi bakarsan 20 kiloya kadar yapar.
20 kilo.
Çok da öyle afaki rakamlar beklemesinler.
Evet. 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 Ama yağlı olur sütü.
15-20 kilo arası sütü oluyor diye biliyorum bunların.
Aynen öyle.
Hayvanına göre değişiyor.
Yağlı, yağlı olur sütü.
Peki bunun
Koyun sütü gibi olur.
biz de yapmadık, yemedik, içmedik bilmiyoruz da buradan 1-2 kilosu alsak şimdi memeden çıkar mı bize acaba bir şey?
Evet. Makineyle savuluyor ama şu anda bunu savamayız. Gel çifti vereyim 2 kilo 5 kilo vereyim.
Gelelim de 5 kilo süt alayım abi senden.
Gel. Gel.
Bakalım bir Jersey sütünün yoğurdunu yiyelim abi, nasıl oluyor?
Gel abi. Gel abi.
Yerimiz nerede abi onu?
Balıkesir Burhaniye Şahinler Mahallesi.
Abi peki numaranı istesek senden, bu hayvan için ulaşmak isteyenler ulaşsalar.
Evet. Veririz abi.
Söyle abi numaranı.
0541 556 27 70 78.
27 78.
Evet.
Almak isteyenler ulaşsın.
Ulaşsın.
Bir tek bir tane var değil mi Jersey'e? Başka yok.
Bir tane cerse var. iki tane erkek danamız var. Kurbanlık. Onlar da kurban oluyor.
Yani hayvan ihtiyacı olanlara yardımcı olursun.
Aynen abi.
Tamamdır abi. Ben bir Jersey ineğini bir şöyle detaylı göstereyim.
Aynen abi. Tamam göster abi. Bir şey değil baba.
Teşekkür ettik abi. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, ineğimiz burada. Jersey. Havrana pek düşmez.
Güzel, bu Jersey kiminmiş?
Abi Jersey bir abimizinmiş. Şaban abi sen tanırsın onu. Nasıl inek abi? Şaban abi.
Vallahi ilk defa görüyorum ben böyle Jersey. Bizim burada yok da. İlk defa görüyoruz Jersey'i.
Güzel ama inek. Güzel maşallah.
Maşallah güzel.
Evet arkadaşlar. 60 lira.
60 bin.
İneğimiz bu arkadaşlar. Bakalım abimiz getirmiş. Satabilirse burada satacak. Bilmiyorum, belki izleyenlerden de almak isteyen olursa alabilir. Tam orijinal mi diye sorarsanız biraz melezlik var bana kalırsa. Zaten yoksa o paralara bu hayvanı zaten alamazsınız 60 bin liralara. Jersey melezi diyelim biz gene buna. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satılır. Evet arkadaşlar. Kalite kuzularımız Mehmet abimizde. Mehmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür. Sizleri sorması. Siz nasılsınız?
İyi abi, bir patırtı vardı geldik abi.
Var evet geldi.
Kuzuları mı istiyorlar abi? Bak sen bak pazarlığa bak abi.
Pazarlığa bakıyoruz ya abi. Heh.
Bak abi pazarlığa.
Abi de baksın şöyle.
Abim yalnız hakkını verir malın ama bu sefer veremedi galiba.
Veremedi şu anda, olmadı yani.
Sağlık olsun. <laughs> Sağlık olsun abi. Baksın bakalım belki yükseltir biraz. Fiyat ne diyoruz abi bunlara?
Fiyatı 110 bin lira dedik. 105 bin liraya bıraktık.
110 bin lira dedik, 105'e bıraktık.
Evet 19 kuzu.
Kaç hayvan var? 19 kuzu. Erkek dişi karışık galiba.
Karışık.
Ama çoğunluğu erkek arkadaşlar.
Erkek erkek.
Güzel hayvanlar. Kalite. Bakılmış abi. Yem yemiş hayvan belli. Yerli abim.
Abi kuzu 105 bin lira aşağı vermeyeceğim ya.
Kuzunu 102 bin lira.
Yok abi.
103 lira.
Kuzunu aldım 102 bin lira. Ya aşağı vermeyeceğim abi.
19 kuzu 102 bin lira verdi abimiz.
Abi kardeşim malını istiyorum. Abi 105'ten aşağı çık.
Abim alır, kamerayı açtık. Abim bu kuzuyu alır.
Bırakamayacağım abi ya.
105 diyor abi.
En son geleceğin yere gel dediler. 110'a bıraktım abi. 110'a bıraktım. Ha, 110'a bıraktım. 105'e bıraktım abi en son. Abi 105'ten aşağı kuzuyu veremeyeceğim ya. İnan ol para kazanamıyorum. Yiyemiyorum yani. 104 Mehmet. Para yiyemiyorum abi. Mehmet.
Kaldı. Kuzular güzel arkadaşlar.
Abi çıkmıyor, ne yapayım ya? Olsun abi ya. Bıçaklı çıkar ya kuzuların 15 tanesi ya.
10 numara hayvanlar olmadı.
20 kilo gelse zaten 5 bin lira. 104. 103 bin lira. Burada 105 bin lira. 104, 104. Abi hiç uğraşmıyorum. Kuzu 110 bin lira. 104.
Hadi hayırlı olsun. 104 bin liraya iş bitti.
Abi. Çık götüre. Çık. Yürü. Yürü.
<laughs> 104 bin liraya hayırlaştılar. Başkası hayırlaştı. Mehmet abi yine zarar ediyorum diyor.
Bir lira zarar etsin amına koyayım ya. 1 lira 1 lira.
104 bin liraya gitti. 19 kuzu. Hayırlısı alana satan ayrını görsün. Evet. 19 kuzu 104 bin liraya satıldı. Hayırlı olsun arkadaşlar. Kuzular güzel, kıvırcıklar da var içlerinde. Çoğunluğu kıvırcık, öyle söyleyeyim. Maşallah. Bıçakta çıkmaz bu para yalnız arkadaşlar. Erkek olduğu için biraz bakım gerekir. Hayırlısı olsun.
Evet, satıldı mı bunlar?
Halil İbrahim abim selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet. Hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim Allah'a şükür İzzet. Sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Geldik abi, pazardayız, bir fiyatları soruyoruz yine, bakalım var mı bir değişiklik diye.
İyi yapmışsın. Özledik seni be İzzet.
Vallahi görüşemiyoruz.
Özledik evet.
İnsanlar da seni özledi Halil İbrahim abi, soruyorlar vallahi seni, artık alıştılar.
Evet ya işte. Geliyoruz. Olsun işimiz olsun olmasın.
Tanıyorlar seni yani.
Geliyoruz Allah'a şükür. Evet sağ olsun. Allah razı olsun.
Seviyorlar sizi. Selam söylüyorlar hep.
Evet. Arıyorlar. Allah razı olsun. Arıyorlar, soruyorlar. Buradan görüp insanlar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet abi.
Yardımcı ol.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Hı-hı.
Bir de hayvanlarımız güzelmiş abi, kuzularımız.
Allah. Güzel hayvanlar.
Bir de onlardan şöyle bahsetsek.
Evet.
Nasıl fiyatlar, nasıl geçiyor Ali İbrahim abi?
Bunlar 4000 ikişer yüz bin lira.
4200 lira.
Evet. Bu kuzular 4200 lira.
Dişi mi bunlar hepsi?
Dişi bunlar hepsi.
Hepsi dişi.
Hepsi dişi.
Allah maşallah güzel.
Ha, güzel. Merinos.
Kıvırcık ırkı, merinos, kıvırcık.
Merinos. Merinos.
Yani
4200 lira bunlar.
aşağı yukarı bıçak parası be abi.
Bıçak parası. Bıçak parası.
Yani kiloda çıkar o paralar büyük ihtimalle.
Bıçak parası. Evet. Ya güzel kuzular.
Nasıl pazarda satışlar nasıl?
Satışlar oluyor. Nasip biz. Nasip oluyor yani. Olmuyor desek yalan olur. Oluyor. İyi kötü Allah'a şükür bir şeyler çıkıyor.
Ekmek çıkıyor değil mi?
Çıkıyor. Çıkıyor.
Nasıl damda var mı hayvan?
Çıkıyor. Damda hayvanları sattım. Düvela vardı. 7 tane satıldı. Onlar sattık. Şu anda dama hayvan koymadık ama koyacağız.
Aynen abi.
Bekliyoruz, koyacağız. Kuzu, koyun kuzu devamlı bulunuyor.
Koyun kuzu. Kuzu devamlı bulunuyor zaten. Öyle Balıkesir merkezde yerimiz.
Onları alıp satıyor. Merkezli, merkezli.
Adaklık isteyen, ayakta isteyen, kesim bizim zaten hizmetimiz var.
Adaklı. Nasip, evet. Hepsini yaparız.
Tamam Ali İbrahim abi. Numarayı paylaşalım.
Hepsini yaparız.
Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar sana.
Tamam. Tamam, sağ ol bize.
Tamamdır. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Bir koç, 3 koyunu var ama maşallah hayvanları güzel. Kırpmış hayvanlarını. Bakımlarını yapmış, pazara getirmiş. Koçumuz 3 salım var. Belki daha fazla. Fiyat 27 bin istiyorlar. Dördüne. Bakalım inşallah satılır arkadaşlar. Numarayı paylaşırız abimizin. Ulaşmak isteyenler hayvanlar için ulaşabilirler. Koyunlar gebe. Genç hayvanlar, damızlık hayvanlar. Sönmez melezliği var hayvanlarda biraz. Sadece biraz etten düşük hayvanlar ama o da toparlar arkadaşlar. Hayırlısı. Fiyat sormaya devam ediyoruz sizler için. Bakalım güzel video yapacağız inşallah. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada da erkek kuzularımız var. Kuzularımız güzel. Bunlar üst üste 5500 lira arkadaşlar. Yani bıçak parasının bir tık üstünde. Vallahi güzel semiz kuzular. Parlak kuzular. Kıvırcık var görüyorsunuz. Sakız melezi var. Onun da ama tüyü şey biraz. Melezlik var yani hayvanda. Tam yerli sakızlardan değil. Bakalım inşallah satılır diyelim. Biz de arıyoruz. Biraz hayvan alacağız. Adaklık işlerimiz var. Elimizdeki hayvanları kestik ama biraz şöyle uygun hayvan arıyoruz. Açıkçası bulamıyoruz bakalım. Bugün bana biraz aradığımız dişi hayvanlar yüksek geldi. Toplu da alamıyoruz. Bütçemiz ona göre, ekonomimiz uygun değil. Mesela orada satılan 19 kuzu vardı. Onları alabilirdik. 104 bin liraya çıkaramayız ki, nasıl alacağız? Onların dişilerini içinden alayım dedim. Onlar da adam ayırmak istemedi. O da haklı. Dişilerden parayı kazanacak onlar içinde zaten. Öyle yani toplu mal alamıyoruz. İşte tek tükler de düşmüyor. Öyle söyleyeyim. Pahalı oluyor. Bugün bir şey alamadık yani açıkçası, bakalım biz. Siz varsa durumunuz sizler alın. Yine biz paylaşıyoruz satıcının bilgilerini. Ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz oradan. Fiyat sormaya devam edelim bakalım. Güzel hayvanlar var bugün pazarda. Bu kuzularımız da onlardan bir tanesi. Maşallah demeyi de unutmayalım. Oo Emir kardeşim, selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi, hoş geldiniz.
Kardeşim akşam videonu izledik.
Allah razı olsun.
Bugün karşımıza çıktın.
Aynen abi, biz zaten videoda da benim
Nereye kaldırsak karşımıza çıkıyorsun kardeşim. Telefonu elime alıyorum sen varsın. Pazara geliyorum sen. Nasıl olacak bu işler? Bir çık bakalım hayatımızdan.
Adakçı Emir'in
<laughs>
lakabımız Adakçı Emir ama bundan sonra Sansar Emir oldu. Sansar Emir.
Sansar Emir. Sansar mısın sen?
Vallahi abi, karayı buluyoruz. Onu
Pazara geldin mi sansar oluyorsun. Buradan çıkınca da adakçı mısın?
videoda Adakçı Emir oluyor.
Aynen kardeşim. Ne var elinde bugün?
Elimde bir kara kuzu var, bir de
Bir kara kuzu var. Bir de dişi bir kuzu var.
yemlik piret.
Bakımlık mı bu?
Aynen, bakımlık kesimlik.
İster bakımlık ister kesimlik, adak da olur diyorsun.
Aynen, adak da olur.
Bu ufak kuzu ne olur?
Bu ya besleriz. Bu kara kuzu niye aldım biliyor musun? Bu karala et topla yani insanı yanıltır.
Ha.
Büyüyünce müyünce
Vallahi kardeşim bu sen bayağı bir yanılırsın bu işte ama bilmiyorum nasıl olur. Bu biraz büyümez gibi geliyor bana.
biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Ama salı başladım, ben de bilirim bir şeyi.
Anladım kardeşim. İyi bakalım kardeşim. Ne yapıyorsun?
Aynen abi.
Satacağım bunları şimdi burada.
Vallahi satarım abi. Face'te de yayınlarım.
Satamazsan?
Yayarım.
Satamazsan?
Keserim.
Kime keseceksin? Kesecek adam bulamazsan?
Bulurum bulurum. Elimde kuzu yokken 4 tane kuzu sordular bana geçen hafta.
He, şimdi keseceksin mi?
Allah şükür çevremiz var yani.
Bu küçüğü bari kesme birader. Sen de iyice gaddar oldun.
Yok, onu kesmem. Onu kesmem. Onu kesmem. Onu büyütürüm.
Bunlar da sıcakta biraz şey oldu.
Ha, şunu kesebilirsin. Bu kesime gelmiş artık yavaş.
Aynen bu iyi ya.
Birazcık aslında baksan daha iyi olur. Etlenir, büyür.
Aynen bakacağım bakacağım.
Daha iyi para kazanırsın.
Arpalayacağım bunları aynen. Arpalayacağım bunları.
Fiyatları ne dedin sen bunların?
Buna 4,5 diyoruz.
Evet.
Buna da olca 3100 lira ya.
3100 lira.
Aynen bedava abi.
100 lira nereden çıkıyor baba?
Mazot parası. Buraya ovaya göçeceğiz ya.
Ha pardon.
Kızlar. Mazot parası.
Mazot parasını da alayım diyorsun yani.
Aynen. Aynen alayım.
Anladım kardeşim. Tamam kardeşim, numaranı söyle bakalım o zaman.
Sağ olasın.
Belki ulaşmak isteyenler olursa sana.
Evet.
Söyle.
0553 074 11 14 Adakçı Emir. Kesim yüzüm vardır. Çay içeriz, kahve içeriz. Hep iş yapmayız yani. Biraz da muhabbet ederiz.
Anladım kardeşim. Anladım kardeşim. Teşekkür ettik bakalım.
Sağ olasın abi.
İnşallah satarsın diyelim kardeşim.
Allah razı olsun. İnşallah abi.
Sen bize rakip sayılırsın ama olsun.
Yok abi estağfurullah. Estağfurullah.
Herkes nasibine kardeşim.
Aynen doğrusu.
<laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin. Var mı isteğimizden?
Yok abi sizleri seviyoruz, izliyoruz. Selam yolluyoruz.
Biz de seni seviyoruz kardeşim. Nur abine çok selam söyle. Sana iyi baksın.
Aynen abi.
Buradan Nur abine söylemek istediğin bir şey var mı?
Nur abi hala yatakta yatıyor. Ona buradan sesleniyorum. Benle beraber pazarına çıksın kardeşim. Ben tek başıma yapamıyorum. Biraz abi arıyorum yanıma.
Evet, yardımcı olsun bana buralarda.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Olsun, biz onun yokluğunu aratmayız biz sana kardeşim benim.
Ama o da aynen o da yoruluyor. Haklı şimdi. Sabahtan beri videolarla onunla uğraşıyor. Yoruluyor adam. Yatsın ya ne yapalım.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Aynen. Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Eyvallah. Ahmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Ahmet abi?
İyi Allah çok şükür. Nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür. Erkek kuzuları getirmişsin abi.
Evet abi, satmak için.
Kendi kuzudan mı abi bunlar?
Kendi kuzularım, kendimiz yetiştiriyoruz abi.
Geçen senenin kurbandan kalan kuzuları bunlar.
Yok, Ocak, Şubat kuzusu bunlar.
Geç doğan kuzulardan.
Evet.
Kurbana yetişmeyenlerden.
Evet, yetişmeyenlerden.
Ne istiyoruz abi fiyat bunlara?
6,5 diyoruz abi.
6500 lira istiyoruz.
Evet.
Kaç tane var abi bunlardan?
5 tane var abi.
5 tane var. Devamı var mı?
Devamı var da 20 kadar da var.
Yine erkek bunlardan.
Erkek abi hepsi.
Abi nasıl peki, satabiliyoruz mu? Fiyat veren var mı?
Yok vallahi fiyat veren var ama şu an hesabımıza yaramadığından dolayı bekliyoruz işte bakalım.
Bekliyoruz abi.
Evet.
Valla bunlar abi gelin kuzusu bile olur yani. Parlak kuzudan maşallah güzel.
Bunlar olmak için olur ama bize şu an acil şeye ihtiyacımız olduğundan dolayı, yem falan alacağımızdan dolayı, ondan dolayı satmak için getirdik.
Yani para olduğu için yani
Mecburen yani satmak için getirdik yani ihtiyaçtan dolayı.
anladım abi. Anladım Ahmet abi. 6500 lira diyorsun bunlara.
Evet.
Devamı da var diyorsun.
Evet.
Peki numaranı paylaşmak istersen paylaşalım. İzleyenlerden ulaşmak isteyen olursa kuzular için diye. Söyle abi numaranı.
Olur. 536 471 0924.
Evet. Ben bir kuzuları göstereyim Ahmet abicim.
Olur abim.
Teşekkür ederim. Bir de kilo sorsak sana kaçar kilo gelir bunlar?
Metin. Hiç demeden safi ondan 30 kilodan aşağı kuzu gelmez.
Karkas 30 kilo.
20, evet.
Canlı 60 kilo gelir.
55-60 kilo, evet.
Aşağısı gelmez. Tamam abi.
Evet.
Teşekkür ettik. Kolay gelsin abi.
Ben teşekkür ederim abi.
Abi şu kuzuları bir çekelim ya. Evet arkadaşlar, Ahmet abinin kuzuları bunlar. Vallahi 10 numara kuzuları arkadaşlar. Diyorum ya size, gelin kız kuzusu bile olur bizim burada bunlar ama Ahmet abimiz çıkarmış pazara. Ay maşallah, kuzular güzel. Şöyle bir yukarı da çıktım arkadaşlar. Sizin için kasanın üstüne çıktım. Vallahi yoruldum. Sizler de beni kırmayın. Bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Şöyle sakız melezi arkadaşlar bunlar. Tam sakız değil. Bizim buranın yerli ırkı. Ama Ahmet abim güzel koyun bakar. Kuzuları da güzel maşallah. Erkek kuzuları da. Bunlar ya daha yaşında yok bile. Kuzu da bunlar arkadaşlar. Vallahi iyi de bakmış vallahi maşallah. Bakalım inşallah satılır diyelim. Oğlum. Neh neh neh. Neh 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 neh. Ay maşallah. Hayırlısı olsun bakalım. Yani ulaşmak isterseniz numarası var. Havran da zaten o da köylerinden. Arayın, yardımcı olur.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Başta da söylemiş olduğum gibi Küçükbaş pazarındaydık bu hafta. Elimizden geldiğince tabii ki sizler için faydalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Alıcıya, satıcıya yardımcı olmaya çalışıyorum. Hayvan ihtiyacı olanlar varsa Havran pazarımıza bekleriz. Esnaflarımızla iletişime geçebilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Videonun başında zaten numaramı paylaştım. Beni Instagram, sosyal medya adreslerimden, yani Instagram, Facebook, YouTube buralardan takip etmeyi unutmayın. İletişime geçmek isteyenler varsa isterse Instagram'dan benimle iletişime geçebilir. İsterseniz de telefon numaramı paylaştım. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz bizden yardım talep edenlere. Videoyu beğenmeyenler varsa bir zahmet beğen butonuna bassınlar. Kanalımıza abone olmayanlar da hala kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Videolar gelmeye devam edecek. Bakalım, şöyle bir hızımızı alamadık, farkındayım. Takipte kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.